Arkadaşlar herkese merhaba. <clears throat> Bugün tahliye taahhütnamesi hakkında kendime notlar alacağım. Bu notları alırken de sizlerle paylaşmaktan keyif duyacağımı bildirmek isterim. Tahliye taahhütnamesi nedir? Nasıl düzenlenir? İçeriğinde neler bulunmalıdır? Tahliye taahhütnamesi varsa geçerli bir tahliye taahhütnamesi, bunu nasıl kullanabiliriz? Bu konulara kısaca değineceğim. Dediğim gibi bunlar kendim için almış olduğum notlardır. Öncelikle tahliye taahhütnamesi Türk Borçlar Kanunu madde 352'de tanımlanmıştır. Tanıma bakabilirsiniz. Mantığı nedir? Konut veya çatılı iş yeri kiraya verilirken kiracıdan alınan bir belgedir bu. Kiracının boşaltacağı tarihi içerdiği bir belgedir. Bunun düzenlenmesi için herhangi bir şekil şartı yoktur. Sadece yazılı olması gerekmektedir. Adi yazılılık yeterlidir. Yani bu ne demek oluyor? Noterde yapılması zorunlu değildir. Fakat noterde yapılmasının büyük avantajları var. Birazdan değineceğiz. Kritik noktalardan bir tanesi bu tahliye taahhütnamesinin kira sözleşmesinden sonra yapılmış olması gerekir. Yani aynı tarihte yapılmış olması bunun geçersizliğine sebebiyet verebilir ki verir. Uygulamada karşılaşılan hususlardan bir tanesi kira sözleşmesiyle birlikte, yani aynı gün bu tahliye taahhütnamesi dolduruluyor. Fakat tarih kısımları boş bırakılıyor ve ev sahibine bu şekilde veriliyor. Bu geçerli midir değil midir farklı tartışmalar var ancak Yargıtay'ın kararı var. Özetle diyor ki eğer sen boş bir tahliye taahhütnamesini ev sahibine veriyorsan demek ki sen bu ev sahibine, yani kiraya verene bu boş belgeyi doldurma yetkisini de vermişsin. Yargıtay bunu bu şekilde görüyor. Haliyle boş tahliye taahhütnamesi de sonradan doldurulduğunda geçerlilik kazanır. Peki noterde doldurursak ne olur? Noterde tahliye taahhütnamesinin hazırlanması ileride icraya konulduğunda karşılaşılması muhtemel olan imzaya veya tarihe itiraz durumlarını bertaraf etmeye yarar. Bunlar da neler olacağını biraz sonra göreceğiz. Şimdi tahliye taahhütnamemiz var. Geçerli bir tahliye taahhütnamemiz var. Kiracı problem çıkardı artık ve bu tahliye taahhütnamesinde belirttiği tarihte çıkmıyor. Ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle tahliye taahhütnamesinde belirtilen tahliye tarihinden itibaren bir ay içerisinde bunu işleme koymanız gerekir. Nerede işleme koyuyoruz? İki farklı yöntem var. Bir, ya doğrudan sulh hukuk mahkemesinde icraya koyarsınız. Taahhütnameye dayalı tahliye talepli bir dava açarsınız. Bu durumda biraz uzun sürebiliyor davalar. Sulh hukuk mahkemesindeki davaların süresi 6 ile 12 ay deniyor. Ama tabii ki de mahkemenin yoğunluğuna göre değişebilir. Ya da icraya konu edersiniz. Burada örnek 14 yoluyla bunu icraya konu ediyorsunuz icra müdürlüğüne. Bu durumda ne oluyor?
İcra Müdürlüğü sizin bu talebinizi aldıktan sonra bir tahliye emri gönderiyor kiracıya. Kiracı 7 gün içerisinde bu tahliye emrine itiraz edebilir. İtirazın konusu ne olur? İtirazın konusu imzaya ya da tarihe itiraz şeklinde olabilir. Fakat az önce söylediğim gibi eğer noterde düzenlenmişse bu tahliye taahhütnamesi imzaya veya tarihe itiraz etmesi mümkün değildir. Noterde düzenlenmemiş, adi yazılı şekilde düzenlemişiz. Bu durumda ne oluyor? İtiraz ettiği zaman biz Sulh Hukuk Mahkemesi'nde itirazın iptali davası açmak zorunda kalıyoruz. Burada biraz zaman kaybımız oluyor. Kiraya verenin mağduriyeti söz konusu oluyor. Ve bu şekilde itirazı bertaraf ediyoruz. Ya da sonrasında ya da diyelim ki itiraz etmedi. Bu sefer ne oluyor? Tahliye emri 7 gün içinde itiraz etmezse tahliye kararı kesinleşir ve bu sefer biz icra müdürlüğünden icra işlemlerinin devamını isteyebiliriz. Ancak bu durumda icra müdürlükleri bazen bu icranın gereğini yerine getirmekten kaçınabiliyorlar. Diyorlar ki bize bir mahkeme kararı getirin. Ondan sonra bu icranın gereğini yapalım diyorlar. Halbuki yetkileri kanunda açıkça gösterilmiş olmasına rağmen bir takım kendilerini garantiye almak istiyorlar diyebiliriz. Bu durumda biz ne yapıyoruz? İcra Hukuk Mahkemesi'ne ya da Sulh Hukuk Mahkemesi'ne giderek tahliye kararı alıyoruz. İcra Hukuk Mahkemesi bu durumda daha hızlı olabiliyor tabii ki de. Bu saatten sonra İcra Müdürlüğü icranın tahliyesini gerçekleştirebiliyor. Ya da bütün bu ihtimalleri göz ardı edip hani dedik ya itiraz etme ihtimali zaten var diyorsanız doğrudan Sulh Hukuk Mahkemesi'ne gidip bütün işlemleri orada da devam ettirebilirsiniz. Bunun dışında dikkat etmesi gereken bir nokta da konut kira sözleşmelerinde tahliye taahhütnamesi alınırken ve özellikle aile konutuysa ailede yaşayan diğer eşin de, yani o konutta yaşayan diğer eşin de onayının, imzasının alınmasında fayda var. Çünkü oranın aile konutu olduğuna dair bir itirazda da bulunma şansı var diğer eşin. Ya ikisinin birden imzasını alırsınız ya da bu tarz problemin de çözülmesiyle uğraşırsınız ki en başta ikisinin de onayının alınması en doğrusu, en kolayı olur. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Ben notlarımı almaya devam ediyorum. Yargıtay kararı var bununla ilgili. Hani bu boş sözleşmenin, boş taahhütnamenin verilmesi ilgili Yargıtay kararı var. Onu da kendime not olması için açıklamalar kısmına ya da mesajlar kısmına koyacağım. Görüşmek üzere.